YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. myclub eFootball puanı nedir? Konami I D nasıl bağlanır? Bunlarla ilgili bu videoda sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Çalışacağız diyorum çünkü bu videoda bana yardımcı olan bir arkadaşımız var. Birçoğunuzun tanıdığı, Facebook grubumuzdan birçok kişiye yardımı dokunan Eren Türkekul da bu videoda bana yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyorum şimdiden kendisine. Videonun sonunda, yani benim anlatacağım kısmın sonunda onun myclub I D nasıl bağlanır kısmını da izleyebilirsiniz. Bu video ile alakalı kısaca bilgi verecek olursam üç parça halinde olacak. Öncelikle bilgisayar üzerinden eFootball puanını tanıtacağım. İkinci kısımda eFootball puanının nasıl kullanılacağına dair bilgilendirme yapacağım. Onu PlayStation üzerinden çekeceğim. Ve üçüncü kısımda da Eren kardeşimiz size myclub I D nasıl bağlanır ve nasıl açılır, bunlarla ilgili elinden geldiğince bilgilendirme yapacak. Aslında ben eFootball puanı nedir bunu tanıtacaktım. Yani hem bilgisayar üzerinden hem PlayStation üzerinden nasıl kullanılır, ne işe yarar, bunlardan bahsedecektim. Ama myclub I D ile alakalı birçok soru geliyor. Bu sebeple e, ve ben bu konuda çok teknik bilgiye sahip değilim Eren kadar. Eren bu konuda çok daha bilgili. E, ben normalde, normal şartlara geçen senelerde çok daha bilgili olabiliyor idim. Fakat bu sene maalesef işler nedeniyle son zamanlarda zaten kendimle oynayamıyorum. E, bu videoda birazcık bu sebeple de gecikti. Yani çok bilgi sahibi değilim I D nasıl bağlanır konusunda. Ha, kendim girdim, birkaç deneme yanılmayla çözdüm zaten. Çözülmeyecek bir şey değil. Ama dediğim gibi nasıl bağlanacağına dair Eren'in kısmında da size tekrar bir hatırlatmayla videonun sonuna geliriz. Başlayalım eFootball puanı ile alakalı. Bu sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Eren'in bahsettiği bir site linki var. Onu da aşağıya bırakacağım. Açıklama kısmından bakabilirsiniz. eFootball puanı önemli bir konu. eFootball puanı Konami'nin geleceği. Ben size öyle söyleyeyim. Biz Pes iki bin on yediden beri myclub oynuyoruz. Yanılmıyorsam myclub iki bin on altıdan beri var. Ee, yani çıktığı zamanlardan beri myclub oynayan kişileriz ve MyClub'da gitgide yenilikler, güncellemeler gelmek zorunda. Çünkü büyük eksiklikler var. Pazar sistemi dediğimiz FIFA'da olan ve P E S'te olmasını en çok istediğimiz konulardan biri. Buna bir geçiş olarak görüyorum şahsen. Bunlardan bahsedeceğim. Mesela eFootball puanı dediğimiz şeyden önce G P Coins vardı. Başka bir şey yoktu. iki bin on dokuzdan önce öne çıkan oyuncu diye bir şey yoktu mesela. iki bin on sekizde normal siyah top oyuncularla oynardık. G P ile top açardık. Coins'le açmak çok daha basit gelirdi. Yani nasıl diyeyim, Coins'le top açmak diye bir şey yok gibi bir şeydi yani. Evet, oraya da para harcayan vardı ama G P kasıp G P ile istediğiniz güzel oyuncuları alabiliyordunuz. Şimdi bu ne oldu? Coins'e evrildi. İkonlar geldi iki senedir vesaire. Bir güncellemeler var. Daha çok da maddi yönden bizi sıkıntıya sokacak güncellemeler var. eFootball puanı o açıdan belki de birazcık daha rahatlatacak. Oyuna emek veren kişilerin emeğinin karşılığını alabileceği bir sistem olarak şahsen yorumluyorum. Bakalım Konami kendi sitesinde eFootball nedir? eFootball puanı nedir daha doğrusu? Bununla alakalı bakalım bizleri nasıl bilgilendirmiş. eFootball puanını bir anlayalım, dinleyelim sizlerle birlikte. Daha sonra zaten myclub I D kısmına Eren'le birlikte geçeceğiz. eFootball puanı programı. P E S serisinin önde gelen oyunlarında vakit geçirerek harika ödüller kazanmanız için yeni yollar sağlayan platformlar arası bir ödül sistemidir. Burası çok önemli. Platformlar arası bahsedeceğiz. P E S her zaman gerçek futbolla sanal futbolu birbirine yakınlaştırma vizyonuyla hareket etmiştir ve eFootball puanı programı da sevenlerimizi P E S'e bir adım daha yaklaştırarak bu amaca ulaşmamıza yardımcı oluyor. Haklı. Gerçekten haklı. Güzel bir açıklama. Peki eFootball puanı nedir? Pes iki bin yirmi birde yeni bir özellik olan eFootball puanı, eFootball puanı programının para birimidir. P E S serisinin önde gelen oyunlarını oynayarak puan biriktirebilir ve ardından bu puanları kullanarak çeşitli oyun öğeleri ve bonuslar alabilirsiniz. İşte bunlardan bahsedeceğim nasıl alacağınıza dair. eFootball puanları çeşitli yollarla kazanılabilir ve farklı platformlara taşınabilir. Burası işte dediğim gibi önemli. Yani günlük yolculuklarınızda P E S Mobil oynayarak puan kazanabilir. Ardından evinize geldiğinizde bu puanları kullanarak konsol sürümünde bonusların kilidini açabilirsiniz. Neden önemli olduğunu anladınız diye düşünüyorum. Bu puanları neler için kullanabileceğini görmek için bu alanı takip edin. Bakın çok güzel bir grafik var burada. Mobilde kullandım. Bilgisayarda da kullanabilirim. Dikkat. Veya konsolda kullandım. Xbox, PlayStation fark etmez. Kullandım. eFootball puanı kastım. Nerede kullanmak istiyorsam bu üç platformdan herhangi birinde ben bunları kullanabilirim. Şimdi genellikle konsol oyuncuları mobilden veya bilgisayardan çok daha ağırlıklı oynamıyordur. Varsa bile hesapları çok oynamıyorlardır. Ne yapacaksınız? üç farklı yerde hesabınız var. İkisinde de olabilir. Fark etmez. Ben de mesela mobile ve PlayStation dört var şahsen. Ne yapacağım? Mobile'daki kısımda da MyClub I D'mi oraya bağlayacağım. Konami I D'mi. PlayStation'da da aynı I D'ye bağlanacağım Konami olarak. Ve benim mobile'da kastığım eFootball puanları konsolda kastığım eFootball puanlarıyla harmanlanacak. Yani şöyle örnek vereyim. Bir günde ben PlayStation'da üç yüz eFootball puanı aldım. Mobile'da üç yüz eFootball puanı aldım. Toplamı altı yüz eFootball puanım var. İster mobile'da kullanırım, ister PlayStation'da kullanırım. Mantık bu. Artı bir de bilgisayar işin içine soktuğumuzu düşünelim. Bilgisayardan da üç yüz kazandım. Aynı gün dokuz yüz kazandım. Yani bunlar örnek tabii. Günlük dokuz yüz kazanılır falan demek istemiyorum ama demek istediğim farklı platformlarda kazandığınız eFootball puanlarını tek bir hesapta kullanabilirsiniz. İstediğiniz hesapta kullanabilirsiniz. En önemlisi bu. Yani mobile oynamıyor olsanız bile, ben şahsen mobile'e alışamadım. Sarmıyor. Ama giriş ödülleri var mobile'da. İşte match day'ler var mesela. Tıpkı PlayStation'da olduğu gibi orada da match day'ler var. Girin, kazanmanız şart değil. Kaybedin. Gene eFootball puanı kazanabiliyorsunuz. Günlük elli yüz neyse artık. Yani bunlar evet birazcık fazla kazanmanız gerekiyor. Bazı şeyler alabilmeniz için. Neler alabileceğinize bakacağız dediğim gibi PlayStation'dan. Ama demek istediğim şey şu ki sizler basit bir şekilde mobile'dan bu puanları alarak PlayStation'a aktarabiliyorsunuz. En önemli özelliği, güzelliği daha doğrusu bu. Puanlarınızı hangi platformda kullanmak istiyorsanız o platformda Konami I D'nizi oyun hesabınıza bağlamanız gerekecek diyor.
Amerika'da ikamet edenler için önemli bilgilendirme demiş. P E S'i ilk oynamaya başlarken ikamet olarak Amerika'yı seçen kullanıcılara açık olmayacak eFootball puanı programı diyor. Şu an bu kullanıcıların eFootball puanı yerine alternatif oyun öğeleri alabilmelerine imkan sağlayan alternatif bir sistem sürecinde bulunuyoruz. Bunun sebebi nedir bilmiyorum ama böyle bir karar almışlar. Peki eFootball puanları nasıl kullanılır kısmı. Buradan sözel olarak anlatalım, daha sonra pratikte göstereceğiz. eFootball puanlarını kullanabilmek için oyun hesabınızı Konami I D'nize bağlamanız ve kullanım koşullarını kabul etmeniz gerekecek. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız aşağıdaki rehberi takip edin. Konami I D hakkındaki kısım, bu linke tıkladığınız zaman sizin nasıl I D açabileceğinizi, yani I D açmanız gereken siteyi görebilirsiniz. Oradan I D açabilirsiniz. Veya varsa deneme yanılmayla işte şifresini unuttuysanız oradan yenileyebilirsiniz. Konami I D oluşturun, varsa atlayın diyor. Oluşturduğunuz I D'yi Konami'yi, e, oyun hesabınıza bağlayın. I D'nizi bağlamak istediğiniz oyun hesabını açın ve eFootball puanı menüsüne gidin. İstediğin, istendiğinde Konami I D'nize şifrenizi girin diyor. Bu işlemleri dediğim gibi Eren anlattı. Konami I D hesabı sınırı kısmındayız. Dikkat, bir Konami I D hesabıyla bir iOS, Android, bir PlayStation dörde bağlandım. Ama bir Konami I D hesabıyla iki defa PlayStation dört hesabına bağlanamam. Bir Konami I D hesabımdan bir Xbox One'a bağlandım. İkinci bir Konami I D hesabıyla Xbox One'a bağlanamıyorum. Sistem bu. Yani burada anlatılanı biliyorum ben de, onu size söyleyeyim. eFootball puanlarınızı en iyi şekilde yararlanabilmek için en sık kullandığınız oyun hesabını bağlamayı unutmayın. Yani birden fazla hesabınız varsa, hangi hesabı kasıyorsanız, hangi hesap sizin için önemliyse myclub I D'nizi oraya bağlayın demek istiyor. Yoksa iki tane hesabı bağlayamıyorsunuz bir Konami I D'yi. eFootball puanı Konami I D bağlama kampanyası. Onu da şöyle gösterelim. Bonus üç bin eFootball puanı kazanmak için kampanya döneminde bir oyun hesabını Konami I D'nize bağlayın. Bu bonusu almak için tek yapmanız gereken dördüncü ayın yedisine kadar, dikkat yedi Nisan'a kadar, e, gece üçe kadar Türk, Türkiye saatiyle bir hesabı bağla, e, bağlamanız gerekiyor diyor. Yani Konami I D'yi hesabınıza bağlarsanız üç bin eFootball puanı alacaksınız diyor. Böyle bir kampanyası var. Giriş kampanyası. Puanların son kullanma tarihine nereden bakabileceğinize dair burada bir bilgilendirme var. Ben okumayacağım. Ekranı durdurarak bakabilirsiniz. eFootball puanını kazandığınız tarihten itibaren altı ay içerisinde kullanmanız gerekiyor. Böyle bir süre, e, kısıtlaması var. Ve başka da bir şey söyleyecek miyiz? Evet, desteklenen P E S oyunları şu an için dikkat. Benim vurgulama yapmak istediğim yer burası. eFootball Pes iki bin yirmi bir Season Update, PlayStation dört, Xbox One, Steam. eFootball Pes iki bin yirmi bir, iOS, Android. Şu anda kullanılacak oyunlar bunlar. Ama dikkat son cümle, eFootball puan programı gelecekteki P E S oyunlarında da mevcut olacak. Zaten bu emekleme aşaması. Size ben onları söyleyeyim. Ee, yani Bu sene bir giriş yapıldı. PES iki bin yirmi ikide yirmi üçte bunun çok daha yaygın bir şekilde, çok daha etkin bir şekilde kullanılacağını lütfen unutmayın. Yani bir G P, bir Coins ne kadar önemliyse eFootball puanı da çok çok daha önemli olacak. eFootball puanıyla daha fazla şey yapılacak. Onu şimdiden size söyleyeyim. Yani eFootball puanı altı ay geçerli diyor. Dikkat. Ve bir hesapta birden fazla farklı oyunlara girdiğimizde de bunlar geçiş sağlanacak. Mesela Coins, G P, PES yirmiden yirmi bire geçerken, on dokuzdan yirmiye geçerken taşınamıyordu dikkat ederseniz. Ama bu benim öngörüm ve muhtemelen böyle olacak. eFootball puanınız PES iki bin yirmi birde atıyorum beş bin eFootball puanım var. PES iki bin yirmi ikiye o aktarılacak. Aynı Konami I D'yi bağladığım zaman hesabıma. Bunlar Konami I D'ye kayıtlı olacağı için benim tahminim bu. Dediğim gibi muhtemelen de öyle olacaktır. E, eFootball puanı PES iki bin yirmi iki için dediğim gibi bir emekleme aşamasında şu an bir deneme, bir demo gibi düşünülebilir. PES iki bin yirmi ikide göreceksiniz çok daha büyük, çok daha kapsamlı, çok daha önemli yerlerde eFootball puanını bizler kullanacağız, karşımıza çıkacak. Benim bilgisayar kısmında anlatacaklarım bunlar. PlayStation dörtten çok kısa, çok kısa bir anlatımla, e, nasıl kullanacağımızı, eFootball puanını nereden görebileceğimizi göstereceğim. Ve sonrasında, e, I D'yi nasıl he-, oluşturacağız, hesabı nasıl açacağız, nasıl bağlayacağız kısmında da Eren'e sözü bırakacağım.
Evet, PlayStation anlatım kısmını çok kısa tutacağım. Burada şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Lütfen rica ediyorum. myclub I D'yi bağlama konusunda sorular sormayın. Yani bilmediğimi söyledim. Ben I D'yi kendim deneme yanılmayla çözdüm. Eren size anlatacak. Onun haricinde benim gerçekten bilgim yok. Yani giriyorum, mail gelmedi, şifre gelmedi, şu olmadı, bu olmadı. Gerçekten bilmiyorum. Bu sebeple bana lütfen soru sormayın. Bu sorulara cevap vermeyeceğimi şimdiden söyleyeyim. Yani I D bağlamayla alakalı deneme yanılmayla çözülmeyecek bir sorun değil bu. Ve dediğim gibi Eren zaten size önemli nüansları söyleyecek. Dolayısıyla benim I D'yi bağlama konusunda yaşadığınız problemlerle alakalı bilgim yok. Yani teknik bilgi sahibi değilim. Bu sebeple sizden ricam bana I D bağlama ile alakalı soru sormayın. Çünkü dikkat ediyorsanız videoda ilk defa Klasizm kanalında bir kişiden yardım alarak bunu size anlatıyorum. Yani bu da Eren'in tamamen yardımseverliğiyle alakalı. Kendisi, e, yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Ben yormak istemedim yani kendisini. Hani yapabilirsen yap dedim. Kendisi yaptı, sağ olsun, destek olmak istedi. Sizin için tabii ki, benim için değil. Dolayısıyla yani onun anlattığı bir kısımla alakalı bana soru gelmezse ben çok sevinirim. Evet, geldim ben myclub menüsüne. Şimdi myclub mağazası kısmına giriyorum. eFootball puanına giriyorum. Söylenen işlemleri yaptım. eFootball puanımı kastım veya işte neyse kullanmak için neler alabiliyoruz. Oyuncular kısmına giriyoruz. Görüyorsunuz aslında ben burada Rashford ve Dani Ceballos'u alabiliyorum.
Kalan tarihleri var. üç gün on üç saat dikkat ediyorsanız. Ve gelen efsaneler var. yüz yirmi altı günü var. yüz elli altı günü var. Bir ay sonra yenileri geliyor. Geçen seneki ikonikan kartları bunlar. Bu sene de muhtemelen gene devam edecek. Yani bu videoyu paylaştığımız tarih itibariyle herhalde üç dört gün sonrasında yeni ikonlar gelecektir buraya. Bunlar güncelleniyor, yenileniyor. Veya işte şu üsttekiler daha kısa zamanda yenileniyor. Bunları alıp kullanabiliyorsunuz. İşte benim demek istediğim şey buydu. Bunların sayısı artacak. eFootball puanıyla oyuncu almak, forma almak, şu anda bunlar var. E, yetiyorsa buradan alabiliyorsunuz tabii. İşte forma olarak göstereyim. Sao Paulo'nunki gelmiş, yoktu. Barcelona'nın forması var. Aldım. Kalan stok sıfır diyor, dikkat. Antrenörler kısmı. Pozisyon antrenörü ve beceri antrenörü beş yüzde alabiliyorum. Dikkat! beş tane yazması demek buradan bir tane aldığınızda beş tane alacağınız anlamına gelmiyor. Kalan stoğu gösteriyor. beş yüz eFootball puanı ile bir tane alıyorsunuz. Yani toplam beşini almak istiyorsanız iki bin beş yüz eFootball puanı vermeniz gerekiyor. Buradan eFootball puanı ile şimdilik bunları alabiliyoruz. İşte Pes iki bin yirmi ikide bunun artacağını söylüyorum. Ve ben pazar sistemine bu şekilde geçileceğini düşünüyorum. Bu benim tahminim. eFootball puanını günlük girişlerle, sürekli girişlerle hem mobile'da hem, e, Xbox'ta veya PlayStation'da veya bilgisayarda hem de günlük match day'lerde gene farklı platformlarda zamanınız varsa en azından her bir match day kısmına birer maçta girerek eFootball puanını kasabilirsiniz. Onun haricinde eFootball puanı ile alakalı mutlaka ki ilerleyen dönemde giriş ödülleri gelecektir. Yani işte bir haftalık giriş sürecinde her gün beş yüz, her gün bin eFootball puanı gibi, e, kampanyalar gelecektir. Bunlar benim tahminim. Oyunun sonlarına göre geleceğini düşünüyorum. Ama, e, gelmeyebilir. Sonuç olarak gene eFootball puanını biz match day'lerle veya günlük girişlerle kazanabiliriz, kasabiliriz. Bunlarla da dediğim gibi oyuncu, forma veya antrenör alabiliyoruz. Kullanacağımız yer burası. Kareye bastığımda burada puanların süresi yakında doluyor. iki bin üç yüz elli puanımın sona erme zamanı yüz elli gün on bir saat diyor. Yani burada kalan süreyi de görebiliyorsunuz işte. Kısmı bu. Yani kareye basmanız lazım. eFootball puanı ile ilgili benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Topu Eren'e atıyorum.
Herkese merhabalar. Pes iki bin yirmi birde eFootball puanı ile ilgili çok fazla soru geldi. Bugün onları yanıtlamaya çalışacağım. Hesap bağlama ile ilgili detayları ben vereceğim. Diğer bilgileri Abdülkadir verecek. Şimdi öncelikle Google'a MyKonami yazın. Çıkan sitede Konami I D hesap oluştur bölüm var. Oraya girin. Gmail hesabı tercih ediyoruz. Diğer türlü sıkıntı yaşanıyor. Gmail hesabını yazın oraya. Altına şifrenizi oluşturun ve size bir tane onaylama linki verecek. O linkten de ikinci adıma geçiyorsunuz. Şimdi yapılan genel bir yanlış var. Onu size bahsedeyim. Konami I D'ye Gmail hesabı ya da başka bir şey yazılmayacak. Yani oraya oyun linki olur. Mesela isminiz Yanına bir, iki, üç, dört, beş olur. Yani o şekilde yazabilirsiniz. Biraz deneme yanılma yoluyla doğruya ulaşıyorsunuz. Sıkıntı yaşanabiliyor bazen. O adımı da atlatınca üçüncü adımda yine aynı şekilde Konami I D veya mail, Gmail yani şifre ve bir tane orada karakter var. Karakteri altında benzeyen iki tane karakteri seçeceksiniz. Tek karakter seçmeyin, bu da yapılan genel bir yanlış. Ve onu yaptıktan sonra Konami I D hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ve oradaki işlemimiz bitiyor. Şimdi oyunu açıyoruz. Konami I D'mizi bağlamamız lazım. Oyunda ayarlar bölümünde online ayarlar var. Bölüme giriyoruz. Burada Konami I D bağlı seçeneği var. Burada yaklaşık dört beş dakikalık bir süremiz var. dört beş dakika değil, kusura bakmayın, yirmi dakika. Buraya basınca ekrana bir tane karekod gelecek. O karekoddan telefona bir karekod okuyucu indirin ya da telefonunuza karekod okuyucu varsa da yapabilirsiniz. Oradaki karekod okuyu, karekodu linke çevirecek. O linkten de Konami I D'nizi bağlayın. Ekranda Konami I D bağlandı yazısı çıkacak. Ve sonra tekrar girdiğinizde de bende olduğu gibi bu Konami I D zaten bağlı seçeneği, bağlı yazısı çıkacak. Eğer bu ya-, yazı çıktıysa herhangi bir sıkıntı yok. Yani, e, Konami I D bağladınız. İkinci adıma geliyoruz şimdi. MyClub'a giriyoruz. MyClub'a giriş yapalım. Burada myclub mağazası bölümü var. Oraya girdik. eFootball puanlı bölümü. Oraya basıyoruz. Burada antrenörler bölümü var. Buraya girdik. Pozisyon antrenörü veya beceri antrenörü. Fark etmez, birisini seçin. Burada yaklaşık dört beş dakikalık bir süre var. Ekrana bir tane karekod gelecek. Telefonda karekod okuyucuyla onu okutun. Linke çevirecek onu. Yine aynı şekilde Konami I D'nizi bağlayın ve kullanım şartları onaylandı yazısı çıkacak. Bu işlemi yapmamızın sebebi eFootball mağazasında ürün satın almak. Yoksa ürün satın alamıyoruz. Sonra ekranda yazısı e, devam edilsin mi, yani satın almak istiyor musunuz şeklinde. İster, ister alabilirsiniz, ister almayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yani herhangi bir zorunluluk yok. Ve size bir link vereceğim. Bu işlemi eğer tamamladıysanız o linkten de üç bin puan ya da beş bin puan, tam şu anda bir hatırlamıyorum. Siteye girince zaten göreceksiniz orada. Forms konami nokta net diye bir site. Ve oradaki Konami I D bağlayınca oluşturduğunuz hesabı MyClub'a giriş çıkış yaptığınızda eFootball puanınız orada, e, gözükecek zaten. Şimdi dört platformu birbirine bağlayabiliyorsunuz. Bilgisayar, mobil, PlayStation, Xbox. Eğer on üç Ocak'tan önce hesabınız varsa o konuda çok şanslısınız. on bin puan, e, eFootball puanı oluyordu. on üç Ocak'tan sonraki işlemlerde on bin eFootball puanı vermiyor. E, yani kırk üç, eğer on, on üç Ocak'tan önce hesabınız varsa kırk üç bin ya da kırk beş bin eFootball puanı kazanabilirsiniz dört hesabınız varsa. Şimdi bilgisayar, mobil ve Xbox'ta işlemler aynı şekilde, hiçbir fark yok. Mobilde nasıl oluyor? Şimdi Pes iki bin yirmi bir mobilde destek bölüm var. Yani oyun İçinde e, sağ kaydırınca görürsünüz. O bölümde veri bağlı seçeneği var. Veri bağlı seçeneğinden basın. Oradan Konami I D'nizi bağlayın. Sonra yukarıda sağ üstte bir tane market arabası var. O market arabasını seçin. Aynı şekilde bu e, pozisyon antrenörü, beceri antrenörü işlemini orada yapacağız. Orada öğeleri giriyorsunuz beceri fişi kısmına. Yine aynı şekilde orada da Konami I D bağlama işlemi yapıyorsunuz. Ve sizin e, platformlar arası hesabınız bağlanıyor bu şekilde. Eğer gö- e, göremezseniz puanı giriş çıkış yapınca gözükecektir. Ama dediğim gibi aynı Konami I D hesabı olması lazım. Farklı Konami I D hesabı olursa hesaplar birbirine bağlanmaz. Bu da yapılan genel bir yanlışlardan birisi. Eğer hesap bağlanırken de bir iki tane e, sıkıntı yaşayan arkadaşlar olmuş. Onların da çözümünü e, ben bizim Facebook grubunda söylemiştim. Buradan da size bilgilendirmesini yapayım. Kullanım şartlarını onaylarken O T P sorunu yaşarsanız alttaki O T P yazısına basın. Çıkan ekrandaki mavi yazıyı silip sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı yazın. yedi yazın. E, sıkıntı çözülecektir. Onun dışında yani hesap bağlama işlemlerini zaten bu şekilde yapıyoruz. Onun dışında round bir, round iki, match day'ler, yani kazandığınız puanlar bir hesapta birleşiyor. Yani eğer Konami I D'lerinizi bağladıysanız, yani G P Coins birleşmiyor. Onu söyleyeyim. Ee, or-, orada mesela match day'de maç yaptınız. Oradaki eFootball puanı otomatiken tek hesap, çünkü birleştirdiğimiz için hesabı birleşiyor. Yani mobili indirdiniz ya da e, aynı şekilde mesela Xbox'ınız vardı, bilgisayarınız. Yani oynayınca eğer hesapları birleştirdiğiniz aynı şekilde puanları tek bir hesapta kullanabiliyorsunuz. Öyle de bir rahatlık var. Bir de MyKonami'de, yani size ilk e, hesap oluştururken verdiğim site, orada Account Information bölüm var. Oradan hesap kesme işlemi yapabilirsiniz. Onun dışında puanlarınızın sona erme süresine bakabilirsiniz. Ne kadar puanınız olduğuna bakabilirsiniz. Puan geçmişi, her türlü bilgiyi orada sağlayabiliyorsunuz. Yani girişlere kadar. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah sorularınıza yanıt olmuşumdur. Herkese iyi oyunlar diliyorum.